Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine yeni yeniden yepyeni sorularla, Arı'nın yepyeni sorularıyla arkadaşlar karşınızdayız. Evet, birinci sorudan başlayalım. Haydi bakalım. A ve B birbirinden farklı doğal sayılar imiş. Olduğuna göre A artı on iki bölü B eşittir sekiz imiş. Hangileri doğrudur diyor. Bakınız on iki bölü B eşittir sekiz mi? Ben o zaman B'ye ne diyebilirim? B'nin değerleri on ikinin bölenleri, yani bir, iki, üç, dört, altı ve on iki olabilir. Şöyle şuraya A yazayım, şuraya da B yazayım. B bir iken A ne olur? on iki bölü ikiden farklı doğal sayı on iki bölü B bir olabilir mi? on iki bölü birden on iki A eksili bir değer alacak. O zaman bir olamaz. iki versek on iki bölü ikiden altı, A ne olacak? altı, A iki olacak. Yani B iki iken A da iki olacağından dolayı iki de olamaz. Peki üç olsa dört artı dörtten yani A dört olmuş olacak. dört olsa A da dört, dört olsa üç, beş olacak. Yani B dört iken A beş olacaktır. altı iken on iki bölü altıdan iki, A da altı olacaktır. Yani altı da olmaz. Burası on iki ise burası bir olacaktır. A da yedi olacaktır. on ikiye yedi olacaktır. A'nın alabileceği değerlerin toplamı dört, beş, dokuz, yedi daha on altıdır. B üç farklı değer alır. Doğrudur. A artı B'nin en küçük değeri dörttür. Arkadaşlar bakın burada en küçük değeri dört alamaz. Yani bir ve iki olacaktır. Cevabımız Denizli. Evet, geldik ikinci sorumuza. Yeşil kalemimizi kullanalım. Aşağıdaki işlemlerde kare, yıldız, beşgen ve daire sembolleri vardır. Toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemi varmış. İşlemlerin sonucu bir doğal sayıymış. Bir doğal sayı ise burası ne olabilir? Ya çarpmadır, değil mi? Kesinlikle çarpmadır. Ya da bölme desek bölme de olabilir. Tamam. O zaman A, bunların hepsi de doğrudur. Peki burası ya artıdır ya eksidir. Bölme olsa ne olur? Olmaz. Yani C şıkkını eleyebiliriz. Burası nedir? Burası kesinlikle çarpmadır. Yani şu ve şu kesinlikle gider. Peki ben buraya ne diyebilirim? Ya yani şu A, B ve C şıkları, şunların hepsi gitti. Şöyle şıklardan gidiyorum şu an. Burası ya çarpmadır. Çarpma var mı? Yok. Toplama olsa negatif bir sayı olacak. Yani burası da gitti. Cevabımız D şıkkı Denizli.
Geldik üçüncü sorumuza. Buraya da dört yazalım. Hadi bakalım. Aşağıdaki ifadeler dörtgenlerin içine artı, eksi, çarpma ve bölme sembollerini koyacakmışız. Sembollerini hangileri yazı işlemin sonucu bir negatif tam sayı olur. Bakınız ben buraya çarpma koysam ilki çarpma sonrası negatif. İlk önce parantezi yapıyoruz. İşlem önceliği. İçerisi ne oldu? Eksi on çarpı eksi altı ne oldu? Artı altmış olacaktır. Yani bir olanları eleyebiliriz. Bölme olsa artı olsa burası ne olurdu? Eksi altı. Eksi altı burası artı olacaktır. Yani iki de gitti. Cevabımız üç oldu. Gene bakalım. Burası eksi ise ne oldu burası? Eksi on. E, burası da artı ise cevabımız negatif olacaktı. Zaten şıkkı bulmuştuk. Şimdi diyor ki aşağıdaki yazı tahtasında bazı sayılar verilmiştir. Dördüncü sorumuza geldik. Arda tahtadaki doğal sayı olmayan ta- tam sayılı siliyormuş değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Buna göre son durumda kaç tane şey varmış? Ya yazı tahtasındaki sayıları şey yapalım. Herkes kendine alsın bakalım. Arda tahtadaki doğal sayıları, doğal sayı olmayan tam sayıları. Doğal sayı olmayan tam sayıları. Yani negatifleri eleyeceğiz değil mi? Bir tane var zaten. Berkay tahtadaki tam sayı olmayan rasyonel sayıları. Tam sayı olmayan rasyonel sayı. Bu üç bölü ikidir. Bunu aldım. Bunu aldım. Ondan sonra şunu aldım. Sonra iki bölü ondan şunu aldım. Burası üçtü. Evet, bu kadar. Sonra e, Cem tahttaki rasyonel sayı olmayan gerçel sayıları. Şu gider. Burası üçtü. Şu gider. Bir de şu gider. Evet bakalım. Buna göre son durumda ka- tahta kaç tane sayı, tam sayı kaldı? bir, iki, üç ve dört. Başka kaldı mı? Yok. Cevabımız Denizli. D şıkkı. Geçiyorum. Hoppa. Evet. Geldik beşinci sorumuza. Şurası da altıydı. A ve B pozitif tam sayılardır. Aynı şekilde aynı az önce çözdüğümüz gibi A ve B yazayım ben şuraya. A ve B. B'nin değerlerini ne diyebilirim? dört. dördün katı olması lazım. sekiz, on iki, on altı, yirmi. Bir de yirmi dört yazayım. Bakayım ne olacak. Evet, dört versem. dört verdim. Ne oldu? Burası bir oldu. Burası ne olur? altı olur. Yani alt, burası bir ise burası altı olmak zorunda. A ne olur? üç olur. dört gitti. sekiz verdim. sekiz bölü dörtten iki. Burasının tek sayı, yani tek sayı olması lazım. Yani ikinin katı olmayacağından dolayı sekiz olmaz. on iki versem on iki bölü dörtten üç olur. Karşıya gönder dört. A eşittir iki. Yani on ikiye iki olmuş oldu.
on altı versek olmaz. yirmi versek yirmi bölü dörtten beş olur. Burası iki olacağından A da bir olacaktır. Sonrası zaten olmayacaktır. İsterseniz deneyin. B'nin alabileceği en büyük değer yirmidir. Bakın yirmi. A artı B'nin alabileceği en küçük değer üç artı dörtten yedidir. Bu da doğru. A üç farklı değer alıyor. E bu da doğru. Cevabımız Edirne E şıkkı. Evet, geldik güzel bir soruya da. Böyle bir tanım vermiş. Yani B eksi C bölü B neyden? Sıfırdan küçüktür. A eksi C bölü A ise sıfırdan büyüktür. Ben buna ne, ne diyebilirim? B bölü B yani bir eksi C bölü B'den sıfırdan küçük olduğunu görüyoruz. bir küçüktür C bölü B. Bakın soru gözüküyor değil mi? C bölü B yani birinci öncül C bölü B. Şunu karşıya gönder. C bölü B büyüktür sıfır. Bu doğru olacaktır. Peki şu neydi? bir eksi C bölü A büyüktür sıfırdan. Şöyle şöyle çizeyim. Karşıya gönder. bir büyüktür. Evet. bir büyüktür C bölü A'dan. C bölü A'dan yani C bölü A küçüktür birden. Peki şu önceliği diyebilir miyiz? Sıfırdan küçüktür diyebilir miyiz? Hayır, biz buna kesinlikle sıfırdan küçüktür diyemeyiz. Evet, A bölü B şöyle desek olur mu? C bölü A neredeydi? Şunu yakalamıştık değil mi? Şurası birdi bu arada. A bölü B şöyle yazsak C, C bölü B ile bir A bölü B arasındadır. C bölü C bölü A arasındadır. O zaman B büyüktür A olacaktır. B büyüktür A olduğu için yani şu öncül doğru ol, yanlış, özür dilerim, yanlış olacaktır. Sadece A, A şıkkı olacaktır. Cevabımız Adana. Geçiyorum. bir, iki, üç ve üç, dört, beş ve altı sayıları. Kaçıncı sorudayız? yedinci sorudayız. Rakamlardan beş tanesi aşağıda gösterilen boş kutuların içine her kutuya bir tane sayı gelecekmiş. Bakınız bir, iki, üç, dört, beş ve altının toplamı ne? N çarpı n artı birden yani altı çarpı yedi bölü ikiden cevabımız yirmi bir olacaktır. Bakınız arkadaşlar, ben şöyle yapsam yirmi bir, yani buraya yirmi bir tane sayı yerleştiremem değil mi? Bir tanesi eksik kalacak. Ben diyelim ki şöyle yapayım. yirmi birden biri çıkartabilir miyim? biri çıkarsam mesela bir sayısını çıkardım. Ne kaldı? yirmi kaldı. Yani ona on eklenebilir mi? Eklenebilir. Mesela bir sayısını çıkardım. altıya dört, diğerleri de on olacaktır. O zaman bir olur. iki sayısını çıkarsam on dokuz. Yani on dokuz sayısını yakalayamam. O yüzden ikişer ikişer gideceğim. Kaç çıkarırım? üç çıkardım.
üç çıkardım, ne oldu? on sekiz. dokuza dokuz yakalayabilir miyim? Yakalayabilirim. üçü çıkardım. Bir de neyi çıkarabilirim? İkişer ikişer gittiğimden beşi de çıkarabilirim. beşi de çıkarsam ne oldu? on altı. Yani sekize sekize, yani altı ile ikiyi diğerlerini topladığım zaman zaten sekiz olacaktır. Evet arkadaşlar, bunların toplamı ise dokuzu verir. Edirne. sekizinci soruya geldik. Evet, kırmızı kalemimi alayım. Bir sınıftaki tüm öğrencilerin katıldığı bir yardım kampanyasında sınıftaki X kişinin her biri on T L, yani on X, Y kişinin her biri yirmi beş T L, yani yirmi beş Y, Z kişinin her biri bu yirmi, burası yirmi beş Z olacakmış. E, on X artı yirmi Y artı yirmi beş Z eşittir beş yüz kırk olacağından dolayı şurası, bakınız şurası çift, karşı tarafa gönder çift, yani on X artı yirmi beş Z bize çift verecektir. Ben Y'yi bilmiyorum. Değil mi? Y, Y'yi bilmiyorum. Z ve X üzerinden değerlendirme yapabilirim. Evet, Z'yi bilmediğim için üçü eledim. X artı Y'nin toplamı çifttir. Ben şuna tek desem şurası da tek olmak zorunda. Ben şuna çift desem şurası da çift olmak zorunda. Toplamları her zaman çift sayıdır. Yani ikinci öncülümüz doğrudur. Evet, bunu da eleyebiliriz. Sınıf mevcudu çift sayıdır. Evet, sınıf mevcudu zaten çift sayı mıdır biliyor muyuz? Yani x artı y artı z çifttir diyor. Bakalım doğru mu? Bu tek tek olsa şurası zaten şöyle x ve z, şu ikisi çiftti ama y'yi bilmiyoruz. O yüzden birinci öncülümüz her zaman doğru olmayabilir. Yalnız iki, yani Bursa şıkkı. Evet, geldik dokuzuncu sorumuza. dokuzuncu sorumuzda şöyle yukarıdaki verilen hangi ifade, hangi iki işlem sembollerinin yerleri değiştirildiğinde eşitlik sağlanır? Şöyle uzun uzun yapalım mı? Bir D şıkkına bakalım. Çarpım ve toplama. Şuraya ben toplama koysam, tamam mı? Şuraya da artı yerine çarpım koysam şurası ne oldu? üç oldu. Şu yukarısı eksi bir oldu. Şurası eksi iki artı ikiden cevabımız eksi bir oldu. Yani eksi bir eşittir eksi birden cevabımız Denizli. Geldik onuncu sorumuza. Yukarıda gösterilen sayı tablosunun en üst satırına soldan sağa doğru artan sırada ardışık dört doğal sayı yazılıyormuş. Tamam. Şunlar ardışık dört doğal sayıymış. Daha sonra yan yana iki bölmede yazılı olan sayılar toplanarak alttaki bölme. Yani şu ikisi toplanıyor şuraya, şu ikisi toplanıp şuraya, şu ikisi toplanıp şuraya yazılıyor. Şu ikisi şuraya, şu ikisi şuraya sanırım. Kırmızı kalemimiz bitmiş bulunmakta.
Şöyle yeşili alalım. Şu ikisi de toplanıp şuraya yazılıyormuş. Ben şöyle yazsam nasıl olur? Sonra bunları değerlendireceğiz. Hadi bakalım. Ben yukarıya n eksi bir, n, n artı bir, n artı iki yazabilir miyim? Yazabilirim. Ardışık bir şekilde gidiyor. Şu ikisinin toplamı ne olacaktır? iki n eksi bir, iki n artı bir, iki n artı üç olacaktır. Şu ikisinin toplamı dört n olacaktır. Şunlar dört n artı dört olacaktır. Şurası da sekiz n artı dört olacaktır. Evet. Bakın şurası A, burası B, şurası da C olacaktır değil mi? Şimdi önceliklere bakalım. Birinci öncel. Evet. Ne diyor? B artı C. B neydi? Bakın şuradan B'miz iki n artı üçtü. iki n artı üç. Sonra artı C'miz dört n artı dört. Ne oldu? altı n artı yedi oldu. Toplamı tek sayıda. Burası çift, burası tek. Yani birinci öncül doğru. C asal sayı değildir. Bakalım C'miz hangisiydi? dört n artı dört. Burası çift, burası çift. Tabii ki asal olmayacak. Yani bu da doğru. A çarpı B çift sayıdır. Bakalım A neydi? iki n eksi bir. Şöyle buraya yazayım. Gözükmüyor, gözükmeyebilir. A çarpı B. A neydi? iki n eksi bir. B neydi? iki n artı üç. Şu ikisini bir çarpalım. Ne oldu? dört n kare eksi iki n artı altı n eksi üç desek şöyle. Burası ne olacaktır? dört n kare artı dört n eksi üç olacaktır. Şurası zaten çift sayı diyor. Şurası çift. Bakın şurası çift. Şurası da çift. E burası çiftten tek çıksa tek olacaktır. Bize diyor ki burası çifttir. Yanlış. Yalnız bir ve iki olacaktır. Evet arkadaşlar, geldik bir videonun sonuna daha. Bizlere abone olmayı unutmayın. Yorumlara lütfen bizim eksiklerimizi ya da sizin yapamadıklarınızı, bir sonraki bölümde hangi konuları sizler için çözmemizi istiyorsanız lütfen yorumlara kısa da olsa bir şekilde açıklama yaparsanız seviniriz. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.